Müthiş bir cırcır böceği sesinin arasında bir aslan heykeline rast geldik. Amfipolis aslanı. Bir antik kent. Selanik'e doğru buradaki dağı tırmanırken çok güzel bir manzara bulduk. Karşımızda da Koroneia Gölü var. Bu dağın arkasında da Selanik var. Bu bölge de Selanik geçiyor. Magnedonia Havzası olarak biliniyor bu havza. Bilge Hanım, ne yapıyorsun? Popit'i bulmuşsun yine. Among Us Popit'i. Netflix'te ne izliyorsun?
My Little Pony.
Wow, güzel. Anne de Türkiye ile hasret gideriyor. Otelimize yerleştik. Biraz dinleniyoruz ve birazdan pizza yemek gideceğiz, haberin olsun.
Evet, genelde yemek yiyeceğiz.
Evet. Biraz dinlenelim, gidelim, tamam mı? Burası Selanik'in içinde dar sokakları olduğu bir yer değil mi?
Evet.
Arabayı park etmek biraz problemli. Tek şerit çıkmaz sokaklar oldukça fazla. Bilge, ne götürüyorsun elinde?
Kurabiye götürüyorum.
Kavala'dan beri kurabiyeyi elinden bırakmıyor. Kavala kurabiyesini. Canı istedikçe oradan yiyor. Selanik'in bu bölgesinde çok dar sokaklar var. Eski evler var. Yerlerde taş bu şekilde.
Denize söylemek istiyorum.
Söyle bakalım, beğendin mi Selanik'i?
Evet.
Burası da Selanik'in Mecburiyet Caddesi. Arka plan Aristoteles Meydanı. İleride de Selanik'in sembolü kule. Tam karşıda gözüküyor Selanik'in sembolü konumunda. Bilge de pizza yiyecek. Böyle bir su geldi. İnşallah bu suya <laughs> para almazlar. Doldurulabilir şişeymiş. Bakalım, pizzayı bekliyoruz. Bilge, pizzan geldi mi? Bilge'nin pizzası geldi. Günaydın Bilgeciğim.
Günaydın.
Yunanistan'da kaçıncı günümüz olduğunu ben unuttum. Şimdi bir market arayacağız seninle.
Hı hı.
Ekmek bulabilir miyiz bilmiyorum. Sonra bir kahvaltı yapacağız değil mi?
Evet.
Başka ne alacağız?
Ekmek ve zeytin.
Evet, Yunanistan'ın zeytinleri çok iyi gerçekten.
Hı hı.
Beğendik, biz zeytin aramaya gidiyoruz.
Hı hı.
Değil mi? Zeytin sevdin sen.
Evet.
Kaç tane yiyorsun bir zeytinden?
Bir sürü.
Bir sürü yiyor. İşte o zeytinlerden bulmaya gidiyoruz şimdi. Bakalım bulabilecek miyiz? Değil mi?
Hı hı.
Hadi gidelim. Hazır mısın?
Evet.
Bu ne?
Bebek arabası.
Bebek arabasıyla gidemeyiz. <laughs> Popitini de bırak. Ver bakayım popitin. At.
<laughs>
Popitini bırakman gerekiyor. Şimdi biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kısa bir adım atmamıza rağmen Bilge'ye ne oldu?
Korktum.
<laughs> Yoruldu.
Ne oldu?
Hadi gidelim o zaman. Ben seni kucağıma alamam.
Hayır.
Market bulduk mu?
Evet.
<laughs> Ne alacağız buradan şimdi?
Ekmek ve küçük zeytin.
Neler var babacığım markette?
Brokoli. Salatalık.
Markette devam ediyoruz. Babacığım neredesin? Yumurtalar 6 tane yumurta 2 euro.
Buradayım.
Değil mi?
Ben buradayım.
Evet. Bayağı ürünler pahalı. Tabii Türkiye'ye göre. Bilmiyorum burada ne kadar kazanıyorlar. Mesela şunların kalım 2.55.
Marketçi abla ne dedi sana? Adını mı sordu?
Hı hı.
Ne dedin?
Bilge.
Bay bay yaptın ona.
Evet.
Bir de Kalimera dedi sana, değil mi?
Hı.
Ve yani günaydın dedi Yunanca.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Eczaneler de öğrenmiş oldum burada, değil mi? Şimdi bir şurup aldık eczaneden. Bir de Atatürk'ün evine gidiyoruz. Bilge'nin keyfi iyi. Bilge, nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Hani biliyordu?
Atatürk'ün evine.
Hayır.
Evet, evet. Böyle yollardan gidiyoruz bakalım. Atatürk'ün evini gezdikten sonra Yorga Rotundası'na uğradık. Burası da Sultan Hortaç Camii'ymiş. Kiliseye çevirmişler. Minaresi falan böyle güdük kalmış.
Yemek yer. Bum, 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 bum.
Selanik'te ünlü Yunan içeceği Frappe'yi aldık. Frappe Yunanistan'dan dünyaya yayılmış diyorlar. Şurada For All diye bir yer var. Oradan aldık. Güçlü'den bilgileri alacağız. Ne aldın?
Freddo, Freddo espresso aldım. Yani bildiğin soğuk espresso.
Frappe değil mi bu?
Ay, Freddo espresso işte.
Yanlış bilgi vermişim yani.
Soğuk espresso.
Frappe'yi denedik mi biz?
Çırpıyorlar bunu işte.
Deneyelim. Evet.
Aynı o gördüğümüz işte şeffaf.
Şöyle arkamızda da müthiş bir deniz var. Pırıltıyı görüyorsunuzdur. Burası İzmir'in kordonuna çok benziyor. Bisiklet yollarında bizi kovuyorlar. Hey diyor. Bisiklet yolundan çekildik. Şu sarı çizgilerin olduğu alan bisiklet ve scooter alanı. Burası da kordon. Selanik kordonu ve körfez. Buradan turlar yapılıyor. Bu beyaz kule, bu arkadaş Selanik'in sembolü. İşte bize oradan el sallıyor. Kiliseleriyle ünlü bir yer burası. Çok kilise var adım başı. Gecede nöbetçi küçük şapeller var. Orada ibadet ediyorlar. Burada da göçmen kardeşlerimiz bir şeyler satıyor olabilir. Şehir haritamızı da açtık. İşte Selanik bu kadar. Yani bir körfez var. Liman, port. Zaten şu tepeler falan o bizim şey gibi, Tahtakale gibi. Batısına doğru yürüdükçe kordondan itibaren İzmir'e daha çok benzemeye başladı. Çok geniş sahil alanları var. Burası da İskender'in bahçesi olarak geçiyor. Böyle pelerinli bir heykeli var. Benchler var, oturma alanları var. Meydanda tuvaletler var. Muhtemelen akşam burası çekirdek çitleyenlerin mekanı oluyordur. Kalabalık oluyordur. Şimdi henüz hava kararmadığı için çok fazla kimse yok.
İzmir mi Çiğdem? Sanki başka bir
Camlı alanda Kozmo Radyo 95.1. Oradaki abi yayın yapıyordu. Canlı canlı görmüş olduk. Şarkı çalarken de başka bir yere gitti. Radyonun başında beklemiyorlar yani şarkı çalarken. Gezmeye gitti. Şarkı bitince geri gelecek. Selanik'te akşam olmak üzere batısına doğru geldiğimizde yürüyüş alanları, bisiklet park alanları, bisiklet alanları, çok daha düzenli bir yapılaşma var. Çok daha sakin.
Bu şekilde abiler geçiyorlar. Ablalar bisiklete biniyorlar. Çocuklar skuter'a biniyor. Martılar uçuşuyor. Güvercinler, kumrular var. Ve Selanik'te akşam oluyor. Güneş batıya doğru yöneldi. Saat 7 civarı. Buraya 2 gün ayırmak yeterli. Biz 2 gece kaldık. Hemen hemen şehrin her yerini gezebiliyorsunuz. Tabii plajlarına gitmek için güneyinde 2 tane büyük plajı var. Doğusunda da bir tane Kavala yolunda bir plajı var. O alanlara da gidilebilir. Daha uzun süre konaklanabilir. Genel itibariyle merkezin dışına çıkınca oldukça sakin, kafa dinlemelik bir şehir. Burada yol boyunca pamuk şekerciler, mısırcılar kurulmaya başladı akşam oldukça. Ne aldınız marketten?
Makarna, yoğurt ve sonra da bunu
Yani yumurta, üçgen peynir, pizza peynir diyorsun sen buna, değil mi?
pizza peynir ve bunu aldık.
Evet. Bu neydi? Lor.
Yoğurt. Bu da salatalık aldık. Ekmek de aldık.
Domates aldık.
Ve zeytin aldık. Domates aldık. Ve bu ne?
Ton balığı.
Ton balığı ve su ve zeytinyağı.
Su. Bu neydi? Evet, bu neydi? Bu da
Bu da pizza ve kurabiye var içinde.
evet, yememiştin sen.
Hı.
Peki ne kadar tuttu bunlar?
Onlar kaç?
Şu lor 1.60 euro. Yumurta 1,5 euro civarındaydı. Bu aldığımız 6 tane yumurta var. Ekmek 85 cent. Zeytinyağı ne kadardı zeytinyağı?
100 TL.
Hayır. 5 euroya yakındı. Mesela şu zeytinyağı 1 litre sanırım bu. 5 euroya yakın. Dün pizza yemiştik. Bilge yemedi pizzasını. Kutuya koyduk. Bu pizza 8,5 euroydu değil mi?
Hı hı.
Evet. Genel itibariyle böyle. Afiyet olsun. Poşete para verdin mi poşete?
Evet.
Poşet de evet 17 cent. Burada poşet. Bilge'nin alışverişi bunlar.
Bir discount markete geldik. Asprovalta'dayız. Buranın plajı güzelmiş. Selanik'in ilk 3 plajından biri. Şimdi burada Bilge denize girecek.
Olmaz.
Hayır olmaz diyor. <laughs> Bakalım markette neler var.
Ha, bu da sıcak. Bu sıcak.
Börekler ısınıyor burada. Geldik, bir markete geldik değil mi?
Hı hı.
Bak burada tavukları da ısıtıyorlar, börekleri de ısıtıyorlar. Ne almak istersin buradan? İçecek alalım mı? Deniz kenarında içersin.
Evet. Evet yani.
Anne ne bakıyor?
Yani portakal suyu limonata. Ha?
Ha, olabilir. Portakal suyu da limonata.
Limonata.
Evet. Dondurmalar burada babacığım. Dondurma mı istiyorsun?
Hı hı.
Yeşil kola diye bir şey aldık.
Yes, yes.
58 cent. Bu arada sular 1,5 litrelik 26 cent, yarım litrelik 17 cent burada. Sen ne aldın?
Dondurma.
Evet, Bilge dondurma aldı. Kruvasan aldık. Çikolata aldık. Böyle bir tuzlu balık aldık. Sardalya herhalde bu değil mi? Sardalya. Böyle kalın bir çikolata var. Ondan sonra cığıma böyle fındıklı bir çikolata var. Adları ne bunun? Terravita. Kocaman tam yarım kiloluk bir galon çikolatalı bisküvi aldık. Bir de böyle neyse green cola diye bir şey var. Yeşil kola. Şekersiz. Deneyeceğiz. Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Bilge güzel mi? Beğendin galiba dondurmayı. Bu ne hal? Bu ne hal? Deniz gerçekten çok iyi. Bilge Hanım da hazırlanıyor. <laughs> Annesiyle beraber. Bilge, röportaja gelmek ister misin? Bilge, bu şekilde bir sahili var. İnsanlar böyle oturuyorlar. İleride de evler var. Evlerin önünde beachler var.
Afiyet olsun. Ne içiyorsun?
Limonata.
Hayır, portakal suyu.
Portakal suyu mu?
Bilmiyorum, tadına bakmadım ben ama. Ne olabilir? Neymiş tadı?
Bir de portakal.
Tabakların deseni ilgimizi çekti. Çevirdiğimiz zaman Made in Turkey.
Bu yalan ekmek.
Premium porselen.
Gül bakalım annene. Güzel mi?
Hamsilerimiz geldi. Tadına bakıyoruz. Güzel. Hem çıtır hem yumuşak. İlginç bir özelliği var. Yolculuğumuzu devam ettirirken videoyu da burada sonlandırıyorum. Arabanın önü de sinekten geçilmiyor. Her tarafa sinek çarptı. Sınır kapısına geldik. Kuyruk var ama sakın buralarda camları falan açmayın. Acayip sivrisinek doluyor.